Arkadaşlar bir saati doldurduğumuz için e, yayın dondu. Şimdi hemen vekilimizi tekrar alıyorum. Soracağım piktesi. Evet, kaydettim, yayını izleyebilirsiniz.
Süre doldu, süre doldu herhalde.
Dolmuş, evet.
Hı hı.
Size şunu soracaktım, şunu çok merak ediyorlarmış. Bakış açınızı en çok etkileyen kitap ya da film oldu mu? Bunu bahsedebilir misiniz? Vardır mutlaka.
Bakış açımı etkileyen, e, ben ortaokuldayken roman okurdum. E, Hasan Nail Canat'ın Yaralı Serçe ve Nur Dağı'ndaki Çocuk beni çok etkilemişti. Nur Dağı'ndaki Çocuk e, birinci kitaptı ve Afganistan'da Sovyet işgali sonrası e, Sovyet işgali sonrası e, babasını, annesini ve bütün ailesini kaybeden bir çocuğun e, hikayesini anlatıyordu. E, Nur Dağı'ndaki Çocuk. E, ardından Yaralı Serçe diye ikinci kitabı çıktı. İkinci kitap sonrası Nur Dağı'ndaki Çocuk e, ve Yaralı Serçe romanı sona erince Hasan Nail Canat'ın e, o romanı ben oturup kendim devam ettirmek için yazmaya başladım o yıllarında.
Aa, çok güzel.
E, hatta unutmuyorum, bir gün ablama yazdığım o dosya kağıtlarındaki şeyi gösterdim. E, devam, e, üçüncü kitap e, şeyini, yazısını. E, ablam hadi oradan dedi, bunu sen yazmış olamazsın falan dedi. O kadar ki ben Yaralı Serçe ve Nur Dağı'ndaki Çocuk'la kendimi özdeşleştirmiş ve olayın bir kahramanı haline gelmiştim. O benim e, hayatımı etkileyen, belki de inşa eden, maceralarımı, yolculuklarımı, mücadelelerimi e, inşa eden kitaplardan birisiydi. Hasan Nail Canat'ın e, e, önemli eserleri vardı. Kendisi aynı zamanda bir tiyatrocuydu. E, onun adına bir sayfa açmışlardı. E, daha sonra ben o sayfaya da bir yazı yazdım. E, benim için arz ettiği anlamı, ifadeyi e, Hasan Nail Canat'ın. E, o çocukluk yıllarımda benim için çok değerliydi. E, Nur Dağı'ndaki Çocuk ve e, Yaralı Serçe kitabı, kitapları. Yine belki son zamanlarda e, okuduğumuz bir roman e, Kürşat Başer'in, Başer'in Başucumdaki rom, e, baş, Başucumdaki Müzik.
Müzik.
E, evet, e, beni çok etkilemiştir. Akıcılığı, E, bir de kendi yazıyor olduğum kitaptan etkilendiğimi söyleyebilirim.
Çok güzel.
Kendi kitabımı yazıyorum şu an, hatıralarımı.
Aa, çok güzel.
Ehli Cefa e, başlığıyla böyle bir kitap başlattım. Kendimi yazıyorum. Ehli Cefa da Gaziantep'te bir eski semt adı e, imiş. E, bizim e, Gaziantep Kalesi'ndeki o Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde asılı e, eski Gaziantep semtlerinin ismi. Orada gördüm ve çok hoşuma gitti Ehli Cefa e, ismi. Böyle geriye yönelik bir yolculuk yaptığımda da e, hayatımda böyle cefayı, çile, çileyi daha fazla görüyorum yani e, hayatımda e, o tadı. E, bu kitaplar beni etkilemiş kitaplar. E, filmlerde e, Green Mile, e, Yeşil Yol filmi benim çok etkilendiğim e, filmlerden birisiydi. E, belki e, arkadaşlarımız, bizi dinleyen arkadaşlarımız e, internette bulabilirler. Türkiye'de vizyona girmedi o ama e, bir e, Hint yapımı, Hindistan yapımı The Black diye, Siyah diye bir film. Onun Türkçesi, Türkiye'de ayrıca onu yeni çektiler. E, geçtiğimiz bir beş altı sene önce Siyah diye işte kör bir kızın öğretmeniyle olan yaşadığı hikayeyi anlatan, onun esas orijinali e, Hint yapımı The Black filmidir. Bence orijinalinden de izlenmesini e, kuvvetle tavsiye ederim. Yine e, The Legend e, of e, The Life is Beautiful, Hayat Güzeldir e, e, şeyi filmi e, yine çok sevdiğim e, bir filmdi. The Legend of nineteen hundred, e, bin dokuz yüz efsanesi. E, hayatı bir gemide dünyaya gelip hayatının sonuna kadar gemiden karaya ayak basmayan e, bin yedi yüzlü yıllarda e, Amerika ile Avrupa arasında bir gemide dünyaya gelip bir göçmenin dünyaya getirdiği ve orada bıraktığı bir çocuğun hikayesini anlatır. E, çok dramatik bir filmdir ve bende büyük e, izler bırakmıştır o film. The Legend of nineteen hundred, yani bin dokuz yüz efsanesi. Arkadaşlar not almak isterlerse bugünlerde izleyebilecekleri bir film diye e, düşünüyorum. Aslında birçok film var ama ilk e, planda aklıma gelen e, bunlar oldu. Yine e, e, Hindistan yapımı e, Berfi diye bir film vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ismini. P K diye bir film var. E, onu e, arkadaşlarımız izlemek isterlerse izleyebilirler. Tavsiye edeceklerim şimdilik bu kadar.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Ee, şunu da çok merak etmişler. Gaziantep'li olarak en sevdiğiniz yemek hangisi?
Şivediz.
<laughs> Oo,
<laughs> Şivediz benim e, en sevdiğim e, yemektir. Her zaman bir numaraya onu yazarım. E, bizim sağ olsun Ebru Hanım, eşim de e, harika yapar onu. E, e, çok enteresan bir şey. Yarın da menümüzde o var. E, bu akşam bana müjdesini verdi. Yarın şivediz yapıyorum, yapacağım diye. Annem de çok güzel yapardı.
ellerine sağlık.
Şanslıyım, eşim de çok güzel yapıyor. Ve e, şivediz gerçekten nevi şahsına münhasır bir Gaziantep e, e, sanat eseri e, tadında bir yemek. Bu anlamda şanslı olduğumu söyleyebilirim.
Ee, bir de vekilim şunu çok sormuşlar. Ben de sormadan yapamayacağım. PİKTES hocaları, e, öğretmenleri için istihdam konusu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi e, kolay bir soru değil. E, çünkü gönül istiyor ki e, ülkenin bütçeleri, bütçesi el versin ve biz atanamamış tüm öğretmenleri atayalım. PİKTES hocalarımızı atayalım. E, ben eminim ki e, ülkemizin ekonomik şartları iyileştikçe, büyümeye devam ettiğimiz sürece, istikrarımızı bozmadığımız sürece e, hayatın her alanına dair e, eğitmenlerimizi, öğretmenlerimizi e, bizim e, hayatın bir parçası haline getirmemiz e, gerekiyor. Eğitimi e, çok önemsediğimi baştan, baştan da söylemiştim. E, özellikle erdem eğitimini de e, önemsediğimi söylemiştim. E, mesela Japonya'da çocuklar ilkokula başladıkları yıllarda yedi yaşında ilk nereye götürülüyor? E, nereye götürülüyor sizce?
Nereye götürüyor?
Bir tahminin var mı? Yani öğrenmeye ilk nereden başlıyorlar? Okul, ilkokula başlar başlamaz Nagasaki ve Hiroşima şehrine götürülüyorlar. Oradaki o yıkım, oradaki o e, katliam ortamı, tarihlerinde e, neleri yaşadıkları, hangi acıları yaşadıklarını ilk orada e, tarihlerinin ilk başlama noktası gibi en acılı noktadan başlayarak eğer biz güçlü bir ülke olmazsak, büyük bir ülke olmazsak e, bizi böyle tekrar yerle bir ederler diyerek onun üzerine bir eğitim inşa ediyorlar. Daha sonra da ikinci e, ziyaret ettikleri yer teknoloji e, tesisleri. Ondan sonra Ar-Ge tesisleri. E, o nereden nereye geldiklerini göstermek adına iki uç arasında e, çocukları böyle bir eğitime tabi tutuyorlar. Onun için gerçekten bizim hayatın her alanına dair öğretmenlerimizi e, eğitimin bir parçası haline getirmemiz e, ve eğitimi kılcallarımıza kadar e, iletmemiz, genişletmemiz e, gerekiyor. Umarım en yakın sürede e, hayalleri gerçek olur ve o alanda da, o konuda da çalışmalar yapılır. Bize düşen bir şey olursa Ali Şahin kardeşiniz olarak ben o konuda elimden gelen gayreti göstermek adına da çaba sarf ederim.
Ee, Bir de ben şuna inanıyorum. Ben de matematik öğretmeniyim biliyorsunuz Sayın Vekilim. Ama hani özel kurumda çalışıyorum. Ee, öğretmenlik hani o kadar yüce bir meslek ki özel ya da işte devlette kadrolu atanmış diye ayrım yapılmaması gerekiyor bence. Hani öncelikli olarak bizim dönüp kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Ben mesela özelde çalışıyorsam aynı özveri, aynı e, prensiplerim devam ediyor benim. Hani hiçbir şey değişmiyor ki. Sadece atandığımızda hani birazcık daha şartlarımız belki daha iyileşiyor. Ama özelde de kendimizi gerçekten geliştirirsek inanın hani bu şartlar gerçekten daha iyi olabiliyor. Hani illa e, atanacağız diye bir mevzu yok. Tabii ki atanmak istiyoruz. Ama hani özelde de kendimizi geliştirebiliriz. Ben buna inanıyorum şahsen.
Aslında ben e, o konuya şöyle bir farklı noktadan da yaklaşmak isterdim. Gayet e, güzel bir nokta yakaladın. Aslında kendimizi öğretmen olmak, yani eğer böyle bir idealimiz varsa e, bu ideal peşinden koşalım. Buna hiçbir engel yoktur. Bu ideale ulaşmak için elimizden gelen gayreti ortaya koyalım. Böyle bir niyetimiz varsa, hani dedik ya önce niyet edeceğiz. Tamam, öğretmen olmak için niyet ettik. Sonra bir gayret ortaya koyacağız. İşte gayret ediyoruz. E, gerekli yerlere gerekli baskıları yapıyoruz. E, duyuruları yapıyoruz. Ama işin de bir de tevekkül boyutu var. Onu da yerine getirmek zorundayız. Bence farklı kanalları da denemek lazım. Yani acaba içinizdeki potansiyel sizi gerçekten iyi bir öğretmen mi yapacak? Yoksa siz yanlış bir kapalı çıkmaz sokağa mı zorluyorsunuz? Aslında yönünüzü bir de başka yöne çevirseniz, farklı bir alanda ilerlemeye çalışsanız, belki orada çok daha başarılı bir süreç bekliyor sizi. Çok daha aydınlık, çok daha ne bileyim bütün potansiyellerinizi ortaya koyabileceğiniz bir alan bekliyor belki sizi.
Tabii ki.
Mesela, mesela ben e, Pakistan'da Karachi Üniversitesi'nde okurken bütün hayallerim hala da hayalim, hayalim mesela. Pakistan'a bir gün bir büyükelçi olarak dönmekti. Çünkü uluslararası ilişkilerde okudum ve çok seviyordum uluslararası ilişkileri. Lisansımı orada yaptım, yüksek lisansımı o alanda yaptım ve Türkiye'ye döndüğümde varımı yoğumu ortaya koyup bir e, diplomat olarak, bir büyükelçi olarak bir gün Pakistan'a tekrar döneceğim dedim. Kendime böyle bir söz verdim.
Şimdi ben o hayalimi asla ötelemedim. Asla çöpe atmadım. Ama Türkiye'ye bin dokuz yüz doksan yılında döndüğümde öyle bir atmosfer vardı ki bırak beni diplomat yapmayı, bana kamuda bile hayat tanımayan bir anlayış vardı. YÖK denkliğimi bile vermedi benim. Ben yıllar sonra, sekiz yıllık bir mücadeleden sonra danışmanlık sürecim o nedenle bitti. YÖK denkliğimi vermediği için. Bırakın beni diplomat yapmayı, bırakın beni bir e, büyükelçi yapmayı, Dışişleri Bakanlığı'na yüz metre yaklaşamazdık bile binasına. Ama öyle günler geldi ki ben Avrupa Birliği Bakan Yardımcısı oldum. Yani bir büyükelçi, e, e, en az bir büyükelçi kadar e, değerli olan Türkiye Avrupa'da bakandan sonra temsil eden ikinci isimdim ben yani. Yani bizim e, yeni alanlar keşfetmemiz lazım. Tek merkezli e, ve tek e, alternatifsiz bir öğretmen olma düşüncesi bizi hem üzer, hem e, baskılar, hem mutsuzlaştırır, hem de baskı baskısından dolayı verimimizi kaybederiz, heyecanımızı kaybederiz. Bence farklı alan denemelerimiz de olmalı.
Şu anda mesela yazılım da e, hani çok gelişmiş anlamda.
Belki
Mesela hani tamam öğretmenlikte ama şu anda koronavirüs e, sebebiyle okullar bile kapatılmış durumda hani.
evet.
İleride ne olacağımız hani şu anda belli değil. Sürekli olarak bir salgın halinde olacağımız söyleniyor hani. E, buzullar eriyormuş hani o şekilde bilim adamları açıklamalar yapıyor ve değişik salgın virüsler çıkacakmış bu şekilde korona gibi. Hani ne kadar doğru bunu bilemiyorum ama e, ben doğruluğuna inanıyorum hani şahsen. Doğrudur. Bu şekilde hani e, öğretmenlikte dediğiniz gibi sınırlı. Şu anda mesela salgın oldu bitti mesleğimiz. O şekilde. Ama hani kendimizi dediğiniz gibi başka doğrultuda ben de mesela kendim araştırıyorum bir şeyleri başka doğrultuda geliştirmeye çalışıyorum.
Evet.
E, yazılımcı arkadaşlarımız var. Mesela bir milyon yazılımcı projemiz var bakan e, bakanımızın açıkladığı ve destek veriyor, eğitim veriyor. Her şekilde eğitim eğitiliyor hani bu kademe kademe bir sürü eğitimler var o programın içerisinde. Orada da hani kendimizi geliştirmemiz gerekiyor bence.
Evet.
Artık hani dünya akışı o yöne doğru e, yöneliyor.
Bir de e, benim anlamadığım, mesela yazılımcı arkadaşlar, öğretmenlik tabii ki kutsal bir şey, misyon olarak çok değerli. E, benim de ilk hayallerimde, işte liseli yıllarımda kurduğum hayaldi.
Tabii.
E, mesela e, Ali Baba'nın e, yazılımcısı, ben işte iki bin on altı yılında iki bin on beş aralığında sekiz günlük bir parti olarak partinin partimizi temsilen Çin'in Pekin ve Şangay şehirlerini ziyaret etmiştik sekiz gün süreyle. Avrupa Birliği Bakanlığı, Bakan Yardımcılığı görevi de ben Şanghay'dayken, dünyanın en doğu ucundayken orada arayıp görevi verdiler bana. O da enteresan bir şey. Batı ile ilgili bir görevi dünyanın en doğu ucunda duyurdular bana.
Şimdi orada Ali Baba'dan bahsettiler. Gencecik bir çocuk ve bir yazılımla bir e, ne diyelim e, internet üzerinden bir pazarlama e, ağı oluşturarak ya, kendi geliştirdiği yazılımla böyle bir e, inovasyona e, imza atıyor ve dünyanın şimdi işte Amazon'dan sonra e, Amazon'la herhalde başa baş yarışıyorlar. Böyle inanılmaz bir e, başarı elde etmiş mesela. Ali Baba'nın yazılımcısı, ismini hatırlayamıyorum şimdi, onu ortaya koyan, o inovasyonu ortaya koyan kişi o yıllarda gencecik bir çocuktu. Bizden e, Çinliler övünerek bahsettiler, Çin makamları. E, kendini bir öğretmen olarak sınırlasaydı, bugün Çin'in bir köyünde belki işte çocuklara şey yapıyor olacaktı. Ama bugün dünyaya öylesine büyük bir hizmet ediyor ki işte pazarlama konusunda ülkesine kattığı ekonomik değerler falan veya işte ne bileyim bir Facebook'un, Twitter'ın, işte üzerinde bugün bizi buluşturan Instagram'ın inovatörlerini düşünelim. İnsanlar bunun üzerinde kafa yormuşlar ve bir yazılım, bir değer ortaya koymuşlar. Biraz belki bu yönde kendimizi geliştirmemiz lazım. Bizim kendi sosyal, alternatif sosyal medya mecralarımızı da geliştirmemiz lazım. Böyle olursa bence çok daha e, yeter ki işte mesela dedik ya kendimizi keşfetmek, sınırlarımızı aşmak, yeni hayaller kurmak, yeni coğrafyalara, yeni hayallere yelken açmak falan. İşte oturup ya bir masa başında üç tane böyle kafadar yeni ve çağın gerekli işte Covid yeni bir süreç başlatıyor yeryüzünde. Bu süreçte belki birçok şeyin anlamsızlaştığı, petrolün bile e, e, artık para etmediği bir dönemde, e, petrol fiyatlarının eksiye düştüğü bir dönemde bu hayal edilebilecek bir şey miydi?
Evet.
Değildi. Yeni yeni birçok fırsatlar çıkıyor. Her gün yeni binlerce fırsat çıkıyor. Yeter ki biz biraz oturup kafa yoralım. Bence Allahu Teala her gün sabah olduğunda dünyaya milyonlarca fikir, milyonlarca yeni düşünce savuruyor. Kime? Düşünüp yakalayabilene. Biraz bunlar üzerinde yoğunlaşmamız lazım. Şu bana basit geliyor. Çok özür dileyerek ve saygı duyduğumu da belirterek, ya ne olursa olsun ben illa öğretmen olayım. Bu bana biraz kolaycılık gibi geliyor. Ya siz öyle bir e, değer üzerinde çalışın, öyle bir gayret gösterin ve ortaya bir değer koyun ki insanlar sizin peşinizden koşsunlar. Şimdi Steve Jobs'la, Steve Jobs kimdi?
Steve Jobs bu Apple'ın, iPhone'un şeyi. Onunla ilgili bir hikaye anlatmışlardı.
Kurucusu.
Bu e, Coca-Cola'nın C E O'sunu çok beğeniyor Steve Jobs. Bu projenin bir parçası haline getirmek için ona gidiyor. Ona diyor ki ya e, işte ben şöyle hayallerim var, böyle hayallerim var, şu var, bu var. Gel diyor seninle birlikte bu hayali gerçekleştirelim. Bütün diyor dünyayı bir diyor küçücük alete sığdırma planım var benim diyor. Gel diyor bunun üzerinde çalışalım falan. İşte o da diyor ki ya işte ben büyük bir markadayım, büyük bir şeydeyim, işte multinational yani uluslararası e, bir e, şirketin başındayım falan falan şu bu. Steve Jobs dinledikten sonra e, ona ne diyor biliyor musun? Diyor ki ya diyor dünyanın istersen her bir şehrinde, her bir köyünde ol. Ürettiğin şey diyor köpüren bir su diyor ya. Köpüren bir su üretiyorsun diyor. Ürettiğin şey bu. Bense diyor sana içine dünyayı, her şeyi sığdıracağın bir şey öneriyorum deyince adam diyor ya gerçekten diyor ben köpüren bir su üretiyorum diyor Coca-Cola. Ve fikrini değiştirip işbirliği yapıyor. Yani köpüren sular üretmeyelim bence. Büyük hayaller kuralım.
Çok teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi Diriliş Postası'nda yazdığınızda zaten belirttik. Ben de biliyordum. Hani aynı zamanda takip ediyorum. Sizi çok güzel yazılar yazıyorsunuz. Ee, konuşurken şey demiştiniz. E, öğretmenimiz bir, bize bir ödev vermişti. Bir şiir ezberlemiştik. Hiç unutamamıştık demiştiniz.
Evet.
O şiiri e, alabilir miyiz acaba sizden mümkünse? Çok mutlu oluruz.
Tabii ki e, dediğim gibi Ümit Yaşar Oğuzcan'ın e, Beni Unutma e, şiiriydi.
Çok güzel bir şiir.
Evet. Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat on ikiyi vururken beni unutma. Çünkü ben o saatlerde seni yaşar ve seni düşünürüm. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de karanlığın sustuğu yerde beni unutma. O saatlerde serpilir gülüşün bir avuç su gibi ey yar. Senin de başında o çılgın rüzgar deli delesi verirse bir gün beni unutma. Ben ayağımda çarık, elimde asa senin için bu yollara düşmüşüm. Senelerce sonra sana dönüşüm bir mahşer gününe de rastlasa beni unutma. Hala duruyorsa o yeşil elbisen, onu bir gün benim için giy. Saksıdaki pembe karanfilde çiğ ve bahçende yorgun bir kuş görürsen beni unutma. Büyük acılara tutuştuğum gün çok uzaklarda da olsan yine gel. Bu ölürcesine sevdiğine gel. Ne olur Tanrı'ya kavuştuğum gün beni unutma.
Bu şiir benim o zaman e, ezberlediğim e, ve zaman zaman bazen bazı mısralarında sorun yaşasam da hiç unutmadığım, aklımdan çıkmayan şiirimdi. Ve herkese de e, mutlaka hayatında bir şiir e, yazmasını ve okumasını, ezberlemesini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şiir çünkü insana farklı bir bakış açısı katıyor ve insan hayatını güzelleştiriyor.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz vekilim. Ee, zaman ayırdınız gerçekten. Hani su gibi aktı geçti zaman. Hiç farkına da varmadık. Ee, yayınımızı kabul ettiniz. Zaman, zaman ayırdığınız için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ayrıca çok faydalı bilgiler verdiniz bize. Ee, arkadaşlarımızın, gençlerimizin gelişmesi anlamında, kişisel gelişim anlamında çok faydalı oldu bu bilgiler.
Umarım faydalı olabilmişimdir. Gençleri gerçekten çok seviyorum. Ee, belki ben artık orta yaş seviyesine gelmiş olsam da e, kendimi hala genç sınıfında kabul ediyorum. Ee, yaşlarımız ilerlemiş olsa da, ilerliyor olsa da ruhumuz e, hep on sekiz yaşında gibi. E, o nedenle beni böylesine güzide gençlerle buluşturduğunuz için, genç kardeşlerimle buluşturduğunuz için e, çok teşekkür ediyorum. İnovasyon e, grubumuza başarılar diliyorum tüm yolculuklarında, tüm keşiflerinde, e, tüm yolculuklarında ve tüm yeniliklerinde.
Çok teşekkür ederim.
Yollarınız açık olsun diyorum. Ailelerinize de hasreten saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun. Son olarak sizden bir söz de alabilir miyiz? Şimdi Nizip'e hiç gitmeyen, hiç bilmeyen arkadaşlarımız var. Ee, eğer sizinle bu korona e, zamanı geçerse, korona salgını geçerse ve hani birazcık normale binerse e, bir gezi düzenleyebilir miyiz Nizip'te?
Tabii ki e, hatta şöyle yapalım. Zeugma biliyorsunuz çok e, yer, dünyanın en önemli e, mozaik müzelerinden birisi. Ve mozaiğin çıktığı yer biliyorsunuz Nizip'in e, e, Belkıs e, köyünün bulunduğu bölge, Fırat kenarında. Kazılarımız orada hala devam ediyor. E, orayı ziyaret edebiliriz birlikte inşallah, planlayalım.
Çok güzel olur.
Gençlerimiz de bir gün e, tekne gezisi düzenleyip Rumkale ziyareti yapar, yaparız. E, planlayalım yine onu da. E, hatta ben hep şöyle tanımlıyorum. Biliyorsunuz e, müzemizdeki o eşsiz mozaiklerin e, altında Zosimos Usta'nın imzası var, değil mi? E, birçoğunun e, Zosimos Usta tarafından yapıldığı rivayet olunuyor. Onun imzası var. Eski Roma mozaik ustalarından birisi, efsanevi. E, ben şöyle diyorum, Zosimos Usta'nın çağlar önce Fırat kenarlarında e, renkli çakıl taşlarından e, hayata getirdiği o eşsiz mozaiği biz çağlar sonra Gaziantep'ler olarak e, Sünnisiyle, Alevisiyle, Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle Gaziantep'te insan mozaiği haline getirdik. Gaziantep gerçekten bir paylaşım şehri, kardeşlik şehri, ondan sonra merhamet şehri. E, bu anlamda çok bu değerler şehri diyebileceğimiz bir şehir bahsettiğimiz konularda. Aynı zamanda inovasyon şehri, marka şehri Gaziantep. E, İnşallah e, asırlar önce o Zosimos Usta'nın e, o mozaikleri yaptığı, resmettiği yerleri birlikte ziyaret edelim sizlerle.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum Sayın Vekilim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı sahurlar olsun.
Sağ olun.